Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, ilanımızda Yenikent Belediyesi'nin şoför alanında bir adet ataması gerçekleştirilecek. Atama ile ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Şartlarınız tutuyorsa başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca hali hazırda alım yapan kurumlarla ilgili bilgiler kanalımızda mevcut. Videoları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz ve çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlarım, ilana başvuru yapabilmemiz için lise mezunu olmamız gerekiyor. Ayrıca en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmalıyım. K P S S P doksan dört puan türümüz bizler için belirleyici olacaktır ve K P S S'den en az elli beş puan alan arkadaşlarım ilgili ilana başvurularını gerçekleştirebilecekler. Başvurunun genel ve özel şartları var arkadaşlar. Önemli olan noktalar üzerinde duracağız. Erkek adaylar için askerlikle ilişkinin olmaması belirleyicidir arkadaşlar. Özel şartlara baktığımız zaman iki bin yirmi yılı K P S S puanımızın olması ve en az B sınıfı sürücü belgesinin olması bizler için belirleyici olacaktır. Başvuru esnasında bizlerden istenilecek belgeler var. İlgili belgelere baktığımız zaman başvuru formu, başvuru formunu ilgili web sayfasından indireceğiz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de tıklayarak başvuru formunu indirebilirsiniz. Nüfus cüzdanınızın aslı ve fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgeniz, K P S S sonuç belgenizi Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden kontrol P diyerek çıkartabilirsiniz. Erkek adayların askerlikle ilişkinin olmadığına dair beyanını E-Devlet sistemi üzerinden çıkartıyoruz. Görevinizi devamlı olarak yapmaya engel bir durumunuzun olmadığına dair beyan veriyorsunuz. iki adet biyometrik fotoğrafımız ve sürücü belgemizin aslı bizlerden istenilen belgelerdir. Arkadaşlarım, başvurularımız Şubat ayının on yedisinde başlayacak ve yirmi iki Şubat Pazartesi günü mesai bitimine kadar devam edecek. Başvuruda bulunacak olan arkadaşlarımız şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla burada belirtilen adrese belgelerini hazırladıktan sonra gönderebilirler arkadaşlar. Ayrıca elektronik ortamda belirtilen mail adresine mail gönderebiliyorsunuz. Ben postayla uğraşmak istemiyorum, mail yoluyla göndereceğim diyorsanız da sizlere bu imkan sunuluyor arkadaşlar. Belgelerinizin eksiksiz ve tam bir şekilde olmasına dikkat ediyorsunuz. Başvuru formunu doldururken adres bilgilerinizin, telefon ve mail adresinizin güncel olması gerekiyor. Bu noktalar oldukça önemli. Mail adresiyle göndermeniz sizlerin yararına olacaktır. Çünkü postadan kaynaklı olan gecikmelerden belediye sorumluluk kabul etmemektedir. Arkadaşlarım, ilana beş katı kadar aday sözlü sınava çağrılacak. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan arkadaşlarımız sınav yeri ve zamanı Şubat ayının yirmi altısında ilgili internet adresinden yayınlanacaktır. Bu nedenle web sayfasını takip etmeniz sizler için oldukça önemlidir. Ayrıca sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Sınav giriş belgeniz web sayfasından ve posta yoluyla sizlere gönderilecek. Az önce bahsetmiş olduğum gibi bilgilerinizin güncel olmasına lütfen dikkat edin. Kullanmadığınız bir mail adresini kesinlikle başvuru formuna yazmayın.
Sözlü sınavımız Yenikent Belediyesi Hizmet Binası'nda Mart ayının beşinde gerçekleştirilecek. Sınav konularına baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konularıyla ilgili sizlere sorular yöneltilecek. Sınavın değerlendirilmesinde en az altmış puan almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aritmatik ortalama alınarak belirli bir sıralama oluşturulacak ve sonuçlar açıklanacak. Söylemiş olduğum gibi sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.